Madem her şey yolunda, içim rahat etti. Görüşmek üzere.
Güle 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 güle. Menekşe'yi merak etmiş.
Eh baba ne de olsa. İçerideki gibi müsvedde değil.
Ha ana. Götürüp yatıralım şunu da. Sabah tutuldum diye üstüme gelmesin. Hadi anacığım bir yardım ediver.
Tutulsun. Kas katı olsun.
Gel gel.
Tövbe.
Konuşmuşlar da. Neyse, afiyet olsun.
İnşallah. İnşallah dedikleri gibi düzelmiştir her şey. E öyle anne. Kocası bırakır mı bu işin ucunu? Gül dünyayı bile nasıl katlettiler. Hastanede herkesin içinde koruyamadılar kızı.
Aferin Doğanay. Topluca karar verdiniz. İki lokma yedirmeyeceksiniz adama.
Böyle durmakla olmuyor Kadir. Bir şeyler yapmak lazım.
Ne yapacağız?
Yine gidip balcılarla konuşalım.
Bari elimize bir tatlı falan alıp gidelim. Yani kötü niyetimiz yok anlasınlar.
O kız biliyor Menekşe'nin yerini kesin. İnanmıyorum bilmediğine. Nasıl tuttu elinden kaçırdı? Belli. Arkadaş oldu bunlar. Neler anlattı kim bilir. Benim hakkımda da attı tuttu. Bu da koruyor tabii.
Öyle mi diyorsun?
Ya yürü gidelim konuşalım şunlarla.
Araba götürüp getirsin bizi.
Olur.
Değil mi?
Ha.
Biz bir yere kadar gidip geleceğiz.
Arabaya geçin abi.
Hı. Şş bana bak. İsmet abiye söyleyiver, biz bir yere kadar gidip geleceğiz. Tamam mı lan?
Tamam abi söylerim.
Leş, leş. Belim koptu.
Ne?
İçim acıyor resmen. Ben ona güvendim. Dükkanı açması için 15.000 euro verdim. Yapılır mı be?
Yapılır mı bu bana? Ha? Herkesten çok güvendim. Herkesten çok güvendim. Herkesten.
Güle güle oğlum, annene selam söyle.
Söylerim, hoşça kalın.
Güle güle.
Aa, ayrıca anneni tebrik ederiz, nişanlanmış. Hayırlı uğurlu olsun.
Söyledim.
Gizli bir şey değil ki.
Tebrikler.
Sağ olun.
Hah, saat gibi.
Ah.
Güle güle Sinan.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ben seni geçireyim.
Peki.
Kızım, sırtına bir şey al.
Geleceğim şimdi. Annene anlatacak mısın? Anlatma bence, iş büyümesin.
Bakarız. Menekşe'nin Halil'i senin telefonundan aradığını niye söylemedin? Numarayı biliyorsun.
Bizimkiler daha fazla karışsın istemiyorum. Babamı kandırmak kolay. Ya bir şekilde verirse abisine kocasına?
Plakayı da aldın.
E ne olur ne olmaz diye.
Hı.
Bu kız için bir şeyler yapmak lazım.
Tamam.
Ablam haklı.
Dur dur dur. Yavaşla.
Hı hı.
Ne oldu?
Aa, Sinan! Bin bin bin! Sinan yürü!
Yürü.